Ergün Diler, takım oyunu. Covid on dokuzun dünyayı değiştireceğini çok kez yazdım. Savaşın yeni hali virüstü. Yıka yıka gidiyor zaten. Ekonomik olarak ezberi bozulmayan ülke yok. Herkes şapkasını önüne koyup yeni hesap yapmak zorunda. A B D'den Almanya'ya kadar durum aynı. Dijital dünya ile yeni kapitalizmin ne olacağını yaşayıp göreceğiz. Neyse, Türkiye de haliyle bu rüzgardan etkilenen ülkelerden biri. Kaçamaz da zaten. Dün de Ocak ayı enflasyonu açıklandı. Beklenen rakamlara yakın bir oran çıktı. İlginç olan, rakamın ne olduğu ve kaç olduğundan daha çok Almanya'nın önemli medya kuruluşlarının bunu manşet yapmasıydı. En çok okunan saatlerde internet sayfalarında Türkiye'de enflasyon patladı. Erdoğan iktidarını koruyabilecek mi? Manşetleri vardı. Herkese bu haberi okutuyorlardı. Devam. Başkan Erdoğan Ukrayna ziyareti öncesi önemli açıklamalar yaptı. Bunlardan biri de Avrupa Konseyi'nin Osman KAVALA kararı ile ilgiliydi. Gelen soru üzerine Erdoğan, bizim mahkemelerimizi tanımayanları biz tanımayız. Şu anda bizim mahkemelerimizin de vermiş olduğu karar var. Bu konuda A İ H M ne demiş, Avrupa Konseyi ne demiş, bizi ilgilendirmiyor. Çünkü biz kendi mahkemelerimize saygı duyulmasını bekliyoruz. Bu saygıyı duymayanlara bizim de saygımız olmayacaktır, dedi ve noktayı koydu. Küresel çekişmeyi Osman KAVALA kararı üzerinden Türkiye'de görmek hiç zor değildi. Erdoğan Avrupa ile Türkiye arasındaki ilişkileri kesip atıyordu. Yeni de değildi bu. Düne kadar kapıda bekleyen Türkiye, yeni rolüyle Berlin-Paris hattına sırtını dönüyordu. Yıllarca Türkiye'yi kapıda bekleten Avrupa ise şimdi Ankara'nın tavırlarıyla şaşkına dönmüş durumda. Avrupa üzerinden dünyaya yayılan küresel ekol haliyle burada da kendini hissettiriyordu. Erdoğan KAVALA üzerinden Avrupa'ya, işine bak derken, C H P lideri Kemal Bey karşı cephede yer alıyordu. Erdoğan'ın, bizim mahkemelerimizi tanımayanları biz tanımayız, ifadelerine tepki gösteren Kılıçdaroğlu şöyle konuşuyordu, bu açıklama, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarına darbe vuran bir açıklamadır. Bu açıklama şunu gösteriyor, bizim ülkemizde anayasa yok, yasalar yok, biz uluslararası sözleşmeleri tanımayız. Bu, Türkiye'nin itibarına, bugüne kadar süren bizim demokrasi mücadelemize vurulmuş ciddi bir darbedir. Osman KAVALA kararı siyaseten iki ayrı ekolü, iki ayrı bakış açısını, iki ayrı ittifakı göstermeye yetiyordu. Avrupa denilen yapı, biraz Fransa ise kalanı Almanya'ydı. Londra'da Washington'a da uzanan kolları olan bir yapı. Küresel sermayenin ana vatanı olan ve buradan dünyaya yayılan ekol haliyle ciddiye alınması gereken siyasi projelere, operasyonlara imza atmış büyük güçtü. Dinlerden, mezheplerden siyasi yapılara kadar girmiş bir akıldı. Büyük güçtü, organizasyondu bu. Belki çok yazılıp çizilmiyor ancak İslam ı içinde en fazla yer bulan yapı buydu. Öyle ya da böyle kendilerine alan açarlardı. Almanya, hatta Bavyera diyeceğimiz kütle, küresel ekolü büyütüyor ve yayıyordu. on Büyükelçinin KAVALA mektubunu hatırlayın. A B D, Almanya, Fransa, Hollanda, Norveç, Finlandiya, Kanada, Danimarka, İsveç ve Yeni Zelanda.
Yani Batı'nın küresel kanadı tümüyle Kavala'dan dolayı Ankara'nın karşısındaydı. Bayrağı sallayan ise Avrupa'dı. Onlar da KAVALA üzerinden Türkiye'nin dünya üzerindeki konumuna itiraz ediyordu. Mektuptaki imza buydu. Ukrayna ile yaşadıkları sorun da aynı çerçevedeydi. Bu kez Putin'in hamle yapmasından rahatsızlardı. Küresel ekol Putin'i devirip Kremlin'i kendileriyle uyumlu hale getirmeyi amaçlıyordu. Soros'un Putin karşıtlığının nedeni buydu. Ya da Macaristan Başbakanı Orban'dan nefret etmesinin. Aynı şekilde Erdoğan'ı tasfiye etmek için uğraşmasının. Konu kişisel değildi, küreseldi. Tam da bu nedenle Kılıçdaroğlu, Erdoğan'a karşıydı. O ekolden gelecek olanlar da da karşı olacaktı. Bu kavga tüm şiddetiyle A B D'de de Çin'de de Rusya'da da İngiltere'de de sürmekteydi. Aynı şekilde burada da. Dönelim başa. Alman medyasının Türkiye'deki enflasyon haberini niye yaptığını ve nasıl okunması gerektiğini şimdi bir kez daha düşünün. Ya da Türkiye sınır ötesi operasyon yaparken A B D'nin Hatay'ın dibine gelip özel kuvvetlerle D E A Ş'ı vurmasını. Amerikan özel kuvvetleri Hatay'a bir kilometre mesafede bulunan Atme kentine bir operasyon düzenliyor ve D E A Ş liderini öldürüyordu. Başkan Biden'a da bu açıklamayı yapmak kalıyordu. Satranç sürüyordu. Tüm hızıyla.